Aslında bana armağan. Böyle 2000 para gibi duruyor değil mi? Hani 2000 lira gibi duruyor. Ama öyle değil. Üzerinde Esad resmi var. Ben şimdi görüyorum. Siz de 2000 lirayı şimdi görüyorsunuz. Şimdi bu Suriye'nin eski parası tabii. Mevcut parası mı yoksa Cem Tekel?
Tabii şu anda hala kullanılıyor çünkü tabii daha Merkez Bankası yeni yönetime geçmedi.
Hala kullanılıyor. Hı hı. Ama eski para diye geçecek muhtemelen. Çünkü Esad'ın resmi gidecek.
Tabii çünkü zaten artık rejim devrilmiş. Kimse bu paraları zaten 63 yıldır görmekten sıkılmışlar artık Baas rejimini.
Değil mi?
Yani bu artık parada da görmeyelim diyorlar.
Hı hı.
Hafız Esad'ın resmi var. İşte Beşar Esad'ın resmi var. Eski Suriye ordusunun bir askerinin resmi var. Paraların bir an önce değiştirilmesini istiyorlar ama şöyle düşün, artık hakimiyetini kaybetmiş bir rejim. Bu parayı da Ruslar basıyor. Tabii kendileri de basmıyorlar.
Aa, öyle mi?
Ve öylesine yüksek bir enflasyon var ki düşün işte şu para 2000 lira civarı bir para. Yani mesela diyelim ki bir dürüm alacaksın, işte şöyle bir para veriyorsun. İşte bir çay içeceksin, şöyle bir para veriyorsun gibi düşün. Yani normal günlük hayatlarına çıkarken Suriyeliler bu böyle bir para ya da bunun hatta daha da fazlasıyla çantalarında geziyorlar. Yani biz cebimizde taşıyoruz ama onlar bayağı çantaların içinden tomar tomar çıkararak veriyorlar.
Evet. Biraz
Böylesi bir enflasyon tabii 13,5 yıl kolay değil.
değil, evet. Bu arada çok özür diliyorum.
Suriye halkı çok büyük acılar çekti.
Kesinlikle.
Ekonomi bunun sadece bir parçası. Yani bu çarpıcı örnekle girelim. Yani Suriye'deki durum evet kanlı bir rejim, baskıcı bir rejim bitti ama şimdi en az onun kadar da önemli bir mücadele başlayacak.
Evet. Değil mi?
Suriye ekonomisi, insanların yaşam şartlarının düzelmesi, paranın değer kazanması, iş imkanları, yıkılan evlerin, binaların yapılması gibi daha bir sürü iş var. Tabii Türkiye bu konuda her konuda olduğu gibi Suriyelilerin yanında olacak. Zaten şu anda Suriye'de en çok dolaşan ülke vatandaşları Türkler.
Evet.
<clears throat> İş adamları gidip gelmeye hatta başladılar. Ben oradayken ticaret heyetleri de bakanlarla, yeni bakanlarla görüşmeler yapıyorlardı. Yani Türkiye çok hızlı bir giriş yaptı. Bundan sonra işte bu paranın değer kazanması için, tabii yeni basılan paraların, yeni Suriye lirasının değer kazanması için çalışmalar da önümüzdeki günlerde başlayacak. Tabii çok zorlu bir süreçti.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ben 13,5 yıl boyunca takip ettim. İlk Haziran 2011 yılında sığınmacılar gelmeye başladığı zaman karşı tarafa geçmiştim. İlk silahlı mücadelenin başladığı anlardı. Hatta Albay Hüseyin Harmuş Cisir şurada bir silahlı bir mücadele olmuştu. Röportaj yapmıştım. İlk silahlı mücadelenin temelin atıldığı gün Suriye'deydim. Ardından o kadar çok şey yaşandı, o kadar çok ölüm oldu. Suriye bir kan gölüne döndü.
Ne yazık ki. Ne yazık.
Hapishanelerde şimdi o yaşananları biz az çok tabii ki duyuyorduk, biliyorduk. Ama rejim devrildikten sonra gidip görmek de Sednaya cezaevi. <clears throat> Yani rejimin nasıl bir de kokuyu orada tabii siz görüntüleri görüyorsunuz.
Biz görüntüleriyle görüyoruz, uzaktan görüyoruz yani. Evet.
Yani o ölümün kokusu var orada.
Ceset kokusu değil mi?
Yani ölen insanların, çünkü daha hemen yeni 12 gün olmuş, 2 hafta olmamıştı. Hala o koku, öldürülen insanların kokusu hala burnunuza geliyor. Yani duramıyorsunuz. Bazı odalar var ki duramıyorsunuz. Kodesler, insanların yaşadıkları yerler, yani mesela bir oda var, küçücük bir oda diyelim ki 4-5 metrekare 10 kişinin kaldığı. Yani inanılmaz işkence aletleri, işte o pres makinesi, yani insanın şeytanın aklına gelmeyecek şey <clears throat> bu kanlı rejimin aklına gelip uygulanmış.
Bu neyin kiniymiş peki? Yani Esad'ın kendi insanlarına nasıl böyle bir şey yaptığını anlamlandırmakta çok zorluk çekiyoruz çünkü. Yani bu hırsla, kinle nasıl yapabilebilir ki? Yani bir devlet başkanından bahsediyoruz.
Valla ben 13,5 yılım geçti, ben bu sorunun cevabını veremiyorum.
Değil mi?
Çünkü öylesi şiddet, öylesi işkenceler, öylesi ölümler gördüm ki. <clears throat> Yani bunların görüntüleri olarak da söylüyorum. Çünkü ben bu süre boyunca bütün gelen görüntüleri neredeyse izledim. Bir kısmına kendim tanıklık ettim. Neler yaşandığını gözlerimle gördüm ya da bir şekilde takip ettim. Yani öyle işkence görüntüleri, öyle ölümler oldu ki zaten biz bu cezaevinde neler yaşanabileceğini tahmin ediyorduk ve kapılar açılınca da zaten o vahşet bütün korkunçluğuyla gözümüzün önüne serildi.
Evet.
Yani neden bu rejimin bitmesi isteniyordu? Neden Suriye halkının bir an önce kavuşması isteniyordu?
Özgürlüğe kavuşması, değil mi?
İşte bu yüzden. Çünkü şimdi hatırlatayım, 2011 yılının Mart'ında sadece basit gösterilerle başladı. Yani insanlar biraz daha fazla özgürlük, biraz daha seslerini duyurabilmek istediler. Önce camilerin etrafında başladı gösteriler. Sonra bu insanlara silahla müdahale edildi. Öldürüldüler, tarandılar. Ardından alınıp işkenceye uğradılar. İşte Dera'da 3 gençle başlamıştı biliyorsun. Duvara "Ey doktor sıra sende" yazmışlardı. Esad'a hitaben, yani biliyorsun göz doktoru.
Evet.
Ve o çocuklara işkence yapıldı. Ardından aileleri isyan etti, aşiretler. Gidip karakolu bastılar. Ve ardından çorap söküğü gibi geldi ve her yerde bu eylemler başladı. Ve çok kanlı bir şekilde müdahale edildi. Asla yani ne istiyorsunuz diye anlaşılmak istenmedi. Yardım edilmedi. <clears throat> Yani onlara bir empati beslenmedi. Tam tersine kan döküldü. Ardından da bir silahlı mücadele başladı ve ta buraya kadar geldi. Şu 13,5 koca yılda Suriye'de hangi vahşetler yaşandı, neler yaşandı? Hani oturup kitap yazsanız bu herhalde ansiklopedi olur. Öyle bir vahşetti.
Değil mi? Ki görüp şahit olan insan için çok daha zor. Yani vicdanı olan insan için zaten elbette zor.
Tabii mesela benim Şam'a girmem, yani Şam'a değil, yani rejim bölgesine girmem.
Değil mi?
Çünkü Muhaliflerle ilgili haberler yaptığımız için ve ben ve benim gibi bazı arkadaşlarımız kara listedeydik. Yani aranıyorduk. Hatta tehdit mesajları aldık defalarca. Yani peşinizdeyiz, şuradan giriyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz.
Gerçeği gösterdiniz diye aslında, değil mi?
Elbette yani benim Şam'a gidebilmem tabii ki bir hayaldi yani benim için. Ne zaman gideceğimi de hiçbir zaman bilmiyordum. Böylesi bir yani rejimin düşmesi, Esad'ın gitmesi, kaçması, tabii ben de Şam'a ancak böyle girebildim. Ve benim için de açıkçası 13,5 yılın ardından o Suriye halkının yaşadığı mutluluğu, yani gözlerindeki sevinci görmek benim için de çok anlamlı ve çok önemliydi. Önce Halep'e gittim. Halep'te iç savaşı çok yoğun yaşayan bir yer. Bir ara yarısı neredeyse muhaliflerde, yarısı rejimdeydi. Kapalı çarşının hala o halde kaldığını gördüm. Yani 11 yıl önceki haraplığıyla duruyordu. Hiçbir şekilde düzenlenmemiş. Binalar aynı şekilde duruyordu. Yaşanan acılar bütün <clears throat> yaşanmışlığıyla orada yine bizi karşıladı.
Ama diğer taraftan saraya baktığında bambaşka bir ortam.
Tabii bambaşka bir hayat. Şimdi biz Şam'da gezerken bir haber geldi. Hemen Duma'nın, yani Şam banliyölerinden birinin kırsalında bir fabrika. Cips fabrikasıymış aslında. Dediler ki Kaptagon yakalandı. Yani Esad rejiminin para kaynaklarından biri. Bakın sadece halkına baskı uygulamakta kalmıyor. Yani dışarı ölüm satarak siz bu rejimi ayakta tutuyorsunuz. Hemen gittik tabii. Yani bir koca fabrika bu haplarla, uyuşturucu haplarıyla dolu. Yani Mahir Esad bunu, Beşar Esad'ın kardeşi, 4. Tümen Komutanı diyebilir ve hani rejimin en vahşi ve en acımasız isimlerinden biriydi. Onun yönettiği bir yer. Yani ve nereye açsanız tabii içine bazı eşyaların içine gizlenmiş. Yani açıyorsunuz, tak içinden haplar dökülüyor. Bunlar yurt dışına ihraç ediliyor. Yani düşünebiliyor musun? Rejim kendi eliyle uyuşturucu madde gönderiyor ve bununla dünyayı zehirleyip para kazanıyor.
Yani bir terör devleti olmuş aslında, değil mi?
Ve de bir mafya devleti aslında.
Evet.
Şebbiha diye bir hani kelime girdi dünyanın literatürüne.
Literatürüne.
Yani o bir çete, mafya demek Suriye'de ve tamamen Baas'ın kontrol ettiği bir çete sisteminden bahsediyoruz. Bütün karanlık işleri, bütün mafya işlerini bu örgütler yapıyor ve bunlar da genel olarak Mahir Esad'a bağlı. Öyle düşün. <clears throat> Bütün fabrika hap dolu. Yani böylesi bir rejimden bahsediyorsunuz. Yani nereye giderseniz gidin karşınıza böyle bir tablo çıkıyor.
Bu arada sadece hani bunu Esad kendi başına da yapmıyordur. Yani o karanlıktan beslenen başka ülkeler de vardır, değil mi?
Tabii belli bir 2012'den sonra, 2013'ten sonra işte İran girdi, 2015 gibi Rusya bombardımana başladı. Ya şu o görüntüleri hatırlayın. Her gün bir yerden bir bombalama görüntüsü.
Evet.
Ya varil bombaları atıldı.
Kendi halkının üzerine yanıcı, patlayıcı, kimyasal gaz attı Han Şeyhun'da.
Kimyasal değil mi?
Ondan fazla kişi öldü, 500 civarında kişi yaralandı. Guta'da kimyasal gaz kullandı. Böyle bir rejimden bahsediyoruz. Yani dolayısıyla Suriye halkı gerçekten büyük acılar çekti, büyük fedakarlıklar yaşadı ve bu duruma da açıkçası kolay gelinmedi. Bu arada tabii çok merak ettiğim bir yer daha vardı.
Nedir o?
El-Muhaberat.
Neden önemli?
Şimdi Orta Doğu'nun en karanlık istihbarat örgütlerinden biri. Yani son 60 yılı anlamak için Orta Doğu'da merkez üssü diyebiliriz. Neden? Lübnan'da yaşanan.
Görüntüler de vardı değil mi? Bize attığınız.
Evet tabii ben girdim oraya El Muhaberat'a, HTŞ'den aldığım özel izinle.
Hı.
Bir kısmı Rusya tarafından Rusya ile birlikte boşaltılmış. Yani o belgelerin bir kısmı Rusya'ya gitti. Tabii hangi belgeler olduğunu HTŞ'de bilemiyor.
Bilemiyoruz.
Tabii kimse bilemez. Bir kısmı evet, bir kısmı HTŞ'nin elinde ama bunların için çok önemli bilgiler var.
Gitti çünkü.
Yani mesela Türkiye açısından söyleyeyim. Abdullah Öcalan'ı Suriye 12 Eylül'den önce kaçmıştı. Suriye'ye kaçtı. Şam'da, yıllarca Şam'da yaşadı. Ona kimler yardımcı oldu?
Himayede bulundu.
Nasıl himayede bulunuldu? Kimler yardımcı oldu?
Değil mi?
PKK nasıl o hale getirildi? BK'da bir kamp verilmişti. O kampın özellikleri, Türkiye'deki bağlantıları, bunların hepsi o karargahta, o merkezde bilgileri bulunuyor. Yapılan yardımlar.
Adana mütabakatından bahsediyorsun.
Öncesinden bahsediyorum.
Öncesinden mi? Hı.
Tabii ki yani Öcalan çıkartılana kadar geçen bir süre 98 yılında sınırdan bir verilen ultimatomla hani artık bu işin gidişatı başka yere gidecek denmeden önceki dönemden bahsediyorum. Birçok belge, Lübnan'da yaşananlar, Lübnan'daki suikastler, bunların hepsinin bilgileri, belgeleri orada. Tabii şimdi ele geçirilen malzemeler de, belgeler de inceleniyor. Türkiye'de neler yaşandı, uzantıları neydi? Mesela Albay Hüseyin Harmuş ilk Suriye ordusundan ayrılan üst düzey askerdi. Silahlı mücadeleyi başlatan asker dediğim. Özgür Suriye ordusunun temelini atmıştı ve korkunç bir komployla Esad rejimine teslim edilmişti. O istihbarat görevlisi mesela nerede? Nerede saklanıyor? Bunların hepsi tabii ki o merkezdeki bilgilerle ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Şu an inceleniyor tabii kalanlar. O kalanların içinde eğer gerçekten kaldıysa çok önemli bilgiler de umarım, tabii bizi ilgilendiren bilgiler de var.
Bizi de ilgilendiren
Onları da sanıyorum HTŞ Türkiye ile paylaşacaktır diye düşünüyorum.
paylaşacak. Evet. Peki Türkiye'ye bakış açısı nasıl şu an? Evet, yani Türkiye Suriyeli sığınmacıları misafir etti. Sonrasında Türkiye'den giden Suriyeliler de oldu. Ama daha tam olarak bir oturmuş sistem yok, evet. Ama Türkiye'ye Suriyelilerin bakışı nasıl? Orada yaşayan, Türkiye'ye hiç gelmemiş.
Bir kere nereye giderseniz gidin o sevgiyi görüyorsunuz. Türkiye Suriyelilere en çok yardım yapan, en insani yardımları yapan ülkeydi. Çünkü ben Lübnan'daki yaşayan Suriyelileri de gördüm. Yani çölde yaşıyorlar neredeyse. Irak'ta yaşayanları da gördüm. Yani yaşadıkları yerleri görseniz dersiniz ki burada hani nasıl yaşıyorlar. Ama Türkiye kapılarını açtı ve Suriyeliler burada çalışma fırsatı buldu, okuma fırsatı buldu. Bakın savaşlar biter. Ekonomi de belki düzelir ama eğitim, yani bir nesliniz sizin eğitim almadıysa siz ülkenizi kaybetmişsinizdir. Bakın Türkiye sadece yaşam hakkı vermedi. Bu çocuklar okul okudular ve Türkiye gibi bir ülkede okudular.
Yani nefes alıp vermediler sadece.
Evet, yani eğitim aldılar. Bu çocuklar eğitimlerine Suriye'de devam edecekler. Ve bunlar ülkelerinin kalkınmasında yardımcı olacaklar. Düşünün, 13 yılı boyunca hiç eğitim verilmediğini düşünün. Çünkü Suriye'deki eğitim de sorunluydu. Düzgün bir şekilde devam etmiyordu. Burada yani yüz binlerce çocuk okula gitti ve hayatlarını idame ettirdiler. Yani ne oldu? Suriye'nin geleceği olacak o çocuklar.
Evet.
Hem ülkelerine faydaları olacak hem de bir de şu açıdan düşünün. Türk şeyi bilen, Türkiye'yi bilen, Türk kültürünü bilen, Türkiye'nin önemini bilen bu çocuklar ileride Suriye'nin geleceğinde önemli yerlerde olacaklar. Ülkelerini kalkındırırken Türkiye'nin önemini de bilecekler. Bu çok önemli bir kazanım.
Ki kabinede de yer alıyorlar değil mi?
Tabii şu anda zaten Türkiye'de okumuş olan bakanlar var. Bunun devamının da geleceğini düşünürsen tabii ki çok seviyorlar. Belli bölgelerde mesela İdlib'de, Azez'de, yani kuzey bölgelerinde Türk parası kullanılıyor. Türk parasıyla işler götürülüyor. Yani Suriye parası, şu parayı onlar bilmiyorlar. Biz de bunu nerede bozdurduk? Biraz daha aşağıda Humus'ta bozdurduk. Yani Hama'dan aşağıda Humus'ta bozdurduk.
Ama taraflarında.
Yani çünkü artık Türk parası da orada geçmeye başlamıştı. Ve bir anda tabii ayaklı döviz büroları hemen işte bozalım. Biz de paramızı Humus'ta bir yol üzerinde bir yerde bozdurduk ve tabii kara borsa da var.
Kara borsa da var o zaman. Değil mi?
Yani normalde 375 lira olması lazım. 1 lira 375 Suriye lirası olması lazım. Ama kara borsada mesela 400 lira gibi fiyattan işlem görüyor.
Hmm.
Şu an tabii en değerli para orada Türk parası.
Yani şu 5 lira değil mi?
Yani şu tabii onu 400'e böleceksiniz işte. Yani bu parayı taşımaktansa Türk lirasıyla Şam'da mesela tabii 2 haftadır kullanılmaya başlandı ama orada da artık oteller, restoranlar kabul etmeye başladılar.
Evet, 5 liraya. Yani.
Yani bir şekilde Türkiye artık daha aşağılara, daha güneylere de kendi etkisini hissettirmeye başladı diyebiliriz. Yani Suriyelilerin Türkiye'ye, yani her gittiğim yerde o sevgiyi, o minnet duygusunu gördüm. İleride de bu ilerleyerek tabii ki devam edecektir. Çünkü her şeye ihtiyaçları var. Mesela asansöre biniyorsunuz, asansörler gitmiyor. Niye? Yıllardır çünkü kapalı bir ekonomi.
Yani arabaya biniyorsunuz araba, asansöre biniyorsunuz asansör ihtiyacı. Yani her şeye ihtiyaçları var. Bunu da temin edecekleri en yakın ülke, en yakın ve en hani güvenebilecekleri ülke Türkiye. Yani dolayısıyla çok ciddi bir ticaret hacmi de olacaktır diye düşünüyorum.
Öyle mi gerçekten? Yani en güvenilecek ülke Türkiye mi onlar için şu an?
Hem yakın hem de artık bir kültürel ilişkileri var. Artık Türkiye'yi çok iyi tanıyorlar.
Bağ kurdular.
Şehir şehir biliyorlar. Tabii ki yani gelmeyen bile Türkiye'ye sevgi dolu.
Evet.
Yani dizileri izlemiş mesela, Türkçe konuşabiliyor. Ya da Türkmenler var.
Oradan öğrenmiş.
Onlar da tabii ki sizinle Türkçe konuşuyor. Yani dolayısıyla zaten orada bir Türkiye'nin etkinliği var. Bu önümüzdeki günlerde daha da artacaktır. Yani artık şöyle bakmak lazım. Evet, sorunlar yaşandı sığınmacılarla ilgili ama artık doğru soru şu. Yani sığınmacılar ne zaman gidecek, ne zaman gelecek değil. Yani zaten zaman içerisinde herkes kendi ülkesine dönecektir.
Yani aynen öyle.
Biz ülkemizde bu kültürde yetişen, bizi seven Suriyelilerle irtibatı nasıl koruyabiliriz? Onları orada nasıl destekleyebiliriz? Türkiye'nin birer elçisi olmalarını nasıl sağlayabiliriz? Artık bu sorunun cevabını aramamız lazım. Çünkü tabii ki şehirler yerle bir. Yani Suriye'nin öyle banliyöleri var ki Yermuk mesela, Yermuk kampı. Yani kamp olarak geçiyor ama binalar olan bir yer.
Nasıl?
Yerle bir, yani hiçbir tamamen iskeletleri kalmış. Duma'da bazı bölgeler var.
Kıyamet gibi aslında.
İskeletleri, tabii şimdi oranın ben yani bir kısmını Halep'tekileri kendi gözlerimle gördüm. Tabii Suriye, ya Şam tarafındakileri hep görüntülerini izlemiştim. Yani her gün onlarca kez bombalanan yerler. Yani nasıl yıkıldığını ben bizzat an an gün gün zaten takip etmiştim. Yani tabii kendi gözlerimle de gidip görebildim. Bir hayat belirtisi yok. Yani şimdi buralarda tabii kimse oturamaz. Buralar yeniden imar edilecek. Yeniden yapılandırılacak.
Ne kadar süresi var?
Tabii ki bu inşaat işleri, tabii ki bunun hani o bütçenin ayarlanması, inşaatın bir süresi, tabii ki ya bunlar yapıldığında 1-2 yıl içerisinde bu binaların çoğunluğu yeniden yapılacaktır diye düşünüyorum.
Maliyetli çünkü. Golani'nin bir açıklaması var. Ancak 4 yıl sonra seçim olabilir diyor. Yani zannedersem o seçim atmosferine girmesi için hem bu inşa süreci hem eğitim altyapısının tamamlanması, yeni bir devlet kurmak ancak bu kadar yıl ediyor zannedersem.
Ya tabii şimdi şöyle bir şey var. Yani bir rejim çöktü bir gecede, buharlaştı ama tamamen kaybolmadı. Yani sonuçta biz onun etkilerini görüyoruz.
Evet.
Hala tabii bunun hani tartışmalar da oluyor. Onu da söyleyeyim. Ya bunun bir din ya da bir etnik grupla bir ilgisi yok.
Alakası yok, doğru.
Çünkü bunu her dinden, her mezhepten insan Baas rejiminin içinde çalıştı ve bunlar bu işkencelere katıldılar. Yani dolayısıyla belli bir grup, belli bir şey aranmıyor. Yani sadece belli bir gruba dayanarak siz 63 yıl boyunca böyle bir ülkeyi yönetemezsiniz. Her türden insan bu rejime destek olmuştu. O isimler aranıyor. Şimdi Sednaya'nın müdürü, Sednaya'nın gardiyanı.
Ya da bir işkence merkezinin, bir istihbarat merkezinin müdürü, yani orada işkence yapmış biri. Bunların çoğunun görüntüleri de var. Çünkü yayınladılar bunları. Biz de izledik, yani paylaştılar. Yani neler yaptıklarını bütün dünyaya gösterdiler. Yani biliniyor, isim isim biliniyor.
Tabii.
İşte bir tanesi biliyorsun çukura atıp tarayıp yaktılar. Yani bunların hepsi isim isim bilinen kişiler. Bunlar aranıyor. Tabii ki bunlar yani insanlık suçu işlemişler. Bunun bir süresi de yok. İşkencenin, işte insanlık suçunun, yani dünyaya karşı işlenen bir insanlık suçu var.
Sürekli olarak.
Yani milyondan fazla insan öldürüldü. Yüz binlerce insan nasıl öldürüldü?
Evet.
Pres makinalarında, işkencelerle, bunların fotoğrafları çıktı. Türkiye'de sunmuştu bunu ceza mahkemesine. Yani o fotoğrafları bilmiyorum, hatırlıyor musun? Yani bakamadığımız fotoğraflardı. Şimdi bunu yapanların tabii ki cezalandırılması gerekiyor. Yani bu insanlık suçuna ortak olanlar bulunacak. Tabii ki bir devlete yakışır şekilde, bir yönetime yakışır şekilde bunlar yakalanıp cezalarını görecekler. Bunların yapılması gerekiyor. Zaman zaman bazı gösteriler var. Tabii ki dediğim gibi bir gece buharlaştı ama bitmedi.
Tabii.
Rejimin unsurları var. Bunlar zaman zaman şimdi sivil kıyafetler giyip dolaşıyorlar.
Ha, onu diyecektim yani. Evet.
Belli bölgelerdeler. Ben de Humus'tan dönerken aralarına düştüm.
Ha, ne oldu?
Yani başka bir yerden, farklı bir yerden geçip yolumuza devam etmek zorunda kaldık.
Oradan geçseydiniz ne olacaktı?
Zaten o ana yol, bir ana yol vardır. Humus, sonra Hama'ya gidersiniz. İdlib, Türkiye'ye doğru gelirsiniz. Yani tabii arasında kaldık. Bizim aracımız da İdlib plakalı olduğu için sıkıntıydı.
Tehlikeli. Evet.
O yüzden biz başka bir yoldan gitmek zorunda kaldık. Hani böyle anlık sorunlar da yaşanıyor. Tabii bunların da çözülmesi gerekiyor. Yani tamam bir zafer kazanıldı ama bu zafer ani bir zaferdi.
Şart.
Beklenmeyen bir zaferdi. Şimdi Suriye'nin tamamını da kontrolü ele geçirmek, eski rejimin izlerini silmek, bütünlüğü sağlamak, belli bir Suriye hükümetini, yönetimini insanlara kabul ettirmek tabii ki bir zaman alacak.
HTŞ'nin tavrı nasıl şu an?
Şu anda sivil halka karşı benim gördüğüm kadarıyla ben hani Şam, Humus'tan geçtim, Hama'daydım. Herhangi bir kötü davranışlarını görmedim.
Birkaç görüntü paylaşıldı. Belki dezenformasyondur. Yani zorla işte tütün ürünü içen sivil vatandaşlara müdahale ediyorlar HTŞ ekipleri.
Yani onu şimdi diğer görüntüleri bilmiyorum ama bu doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü neden? İdlib HTŞ'nin elindeydi yıllarca. Mesela İdlib'de sigara içiliyor. Nargile de içiliyor. Mesela bu DAEŞ zamanında olmayacak bir şeydi. Alkol yok ama mesela sigara içilebiliyor. Yani dolayısıyla İdlib'de bunu yapanın başka yerlerde sigaraya müdahale edeceğini düşünmüyorum. Çünkü İdlib onların bir örnek yönetimi gibi görebiliriz. Yani biz böyle yönetiriz dedikleri bir yer İdlib.
Emsali bu dedikleri.
Evet. Hani mesela nargile kafeler yok. Hani çok fazla böyle açık alanda içilmesini pek sevmiyorlar ama herkes evinde ya da sigara dışarıda içilebiliyor.
Hı hı.
Yani kimse gelip de
Hı.
neden sigara içtin demiyor.
Demiyor.
Yani o yüzden o görüntüler bilmiyorum, hani görmediğim için
Çok fazla dezenformasyon var.
yorum yapamayacağım görmediğim için ama ben doğru olmadığını düşünüyorum.
Yani aha.
Çünkü örnekleri var.
Anladım.
O yüzden hani sigaraya bir tavırları olduğunu görmedim.
Peki Fırat'ın doğusu ne olacak? Yani şu an evet bir çözüm süreci veya adına her ne dersek diyelim ama Suriye ile bağlantılı bir süreç işleniyor şu an. Oradaki hakimiyet alanı PKK'nın, PYD'nin, YPG'nin, SDG'nin nasıl düşürülecek?
Şimdi PKK'da tabii üç harfliler bitmez.
<laughs> Evet.
Yani o gider bu gelir.
<laughs> Aynen öyle.
Yani şimdi YPG terör örgütü tabii ki PKK'nın bir uzantısı. Yani bunun bir hani şeyi yok. Öyleydi böyleydisi yok. Çünkü eğitimlerini onun fotoğraflarıyla yapıyorlar. Şimdi bilenler bilir. Tören yapışları, silah tutuşları, duruşları, bunların hepsi PKK'nın Kandil'de bizim gördüğümüz şeyler. Yani eğitim sistemlerine kadar, sloganlarına kadar, marşlarına kadar hepsi aynısı.
Benzerliği var.
PKK, yani PKK'dan gelen şeyler. Yani dolayısıyla bir PKK etkisi yok demek bu çocuk kandırmak gibi bir şey olur.
Basma kalıp yani.
Ama şunu da söylememiz lazım. Şimdi YPG Suriye'nin kendi oluşumu değil. Şimdi onun içinde Araplar da var. Mesela Arap aşiretleri de var. Bu Arap aşiretleri çoğunluğu zorunluluktan duruyor. Yani SMO o bölgeye gittiğinde bakın çoğu isyan edecek ve YPG'den uzaklaşacak. Aynı zamanda Kürt gençleri, zorla askere alınan Kürt gençleri de var. Yani diyorlar işte 100 bin kişilik ordu. Yani bu 100 bin kişilik ordu profesyonel bir ordu değil.
Değil ve zorla da tutuluyorlar.
Zorla tutulan, zorla evlerinden alınıp eğitime alınan, zaten yakalananlara bakın göreceksiniz.
Hiçbir şeyden habersiz.
Yani gözlerine bakın anlarsınız.
Ne yaptığını bilmiyor. Evet.
Yani bunlar zorla tehdit edilerek, aileleri tehdit edilerek alınan çocuklar da var aralarında.
Evet.
Yani oradaki halka da bir zulümde bulunuyor YPG terör örgütü. Yani dolayısıyla aslında SMO oraya gittiğinde en çok sevinecek olan oranın yerli halkı olacak.
Evet.
Çünkü barış içinde yaşayacaklarına bu savaşın, bu çatışmaların içinde olduklarını düşün. Şimdi Rusya da koruyordu. Biliyorsun Rusya artık denklemden çıktı ama ABD hala orada. Devreye gezmeye devam ediyorlar. Aynel Araba, yani Kobani'ye gitmeye, gelmeye, biz burada izlemeye devam ediyorlar. Tabii ama Trump'tan sonra ABD'nin tavrı değişebilir. Çünkü onlar HTŞ'nin de DAEŞ'te çok iyi savaştığını düşünüyorlar. Ve neden YPG'ye o zaman biz destek olalım?
Peki.
Yani Trump yönetimi böyle bir yol da belirleyebilir.
Açabilir. Evet.
Tabii kendi askerlerimi çekerim, HTŞ gitsin temizlesin kardeşim.
Tabii tabii.
DAEŞ'ı da diyebilir. O zaman YPG'nin zaten bir etkinliği kalmayacak. Yani dolayısıyla şu anda onlar da bir yol ayrımındalar.
Pekala.
Yani ne yapacaklarına karar vermeleri gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin askeri gücünü tartışmamıza bile gerek yok.
Tabii ki. Tabii.
Türk ordusu 3-4 büyük harekat düzenledi Suriye'de. Sonuçları ortada. Yani dolayısıyla bu dümdüz bir alandan bahsediyoruz.
Onu soracaktım.
Hava üstünlüğünüz var. Yani bu Türk ordusu için çok basit bir harekat aslında. Yani dolayısıyla
Ama işgalci denilmişti hatırlarsın. Yani ona ne demek lazım?
şimdi size hatırlar mısınız? Yani sürekli roketler atılıyordu. Kilis tarafına da. Ve bunda hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Bunlar YPG tarafından atılıyordu.
Yani.
Neden? Çünkü sınıra çok yakınlar diye. Şimdi mesela geliyor mu?
Evet.
Gelmiyor. Çünkü o bölgeler, atılan bölgeler temizlendi ve atıldığında ne olacağı gösterildi.
Evet.
Yani dolayısıyla Türkiye'nin güvenlik endişeleri var ve bunların bir şekilde anlaşılması gerekiyor. Şimdi yeni bir dönem de başlıyor Türkiye'de.
Gerekiyordu, evet.
Yani YPG de bunu görür ve buna uygun davranırsa belki başka bir devir açılabilir Suriye'de. Farklı bir devir açılabilir. Bütün birleşik ve barışçıl bir Suriye olabilir. Ya bu her bölge ülkelerine de faydası var. Türkiye'ye de faydası var. Türkiye de bundan faydalanacaktır. Suriye de faydalanacaktır.
Peki.
Yani bambaşka bir dönem anlamına gelir. Ama mutlaka B seçeneği de masada.
Son cümle alabilirim.
A seçeneği olacak ya da B seçeneği olacak. Ama her halükarda diyelim ki hani bölgemiz kazansın, Türkiye Suriye dostluğu kazansın ve barış olsun.
Kesinlikle tek temennimiz bu. Bütün bölge barış içerisinde, huzur içerisinde yaşasın. Cem Tekel, çok teşekkür ederim. Ağzına